Claimers belki de dizinin en ilginç topluluğu olabilir. Hayır, çok karışık ve gizemli bir yapısı olduğu için değil, sadelik ve göçebe yaşam tarzından dolayı ilginç. Bu sert adamlar bir yerde uzun süre konaklamak yerine durmaksızın ilerlemeyi ve açık alanda kalmayı tercih ediyordu. Yol boyunca karşılarına çıkan herkesi ortadan kaldırıp mallarına el koyarlardı. Bu işlemse tereyağından kıl çeker gibi olurdu. Yani pusu kurma ve taktik saldırıları başarılıydı ve çok sessiz hareket ederlerdi. Hatta vali bile Claimers'la karşılaşmamak için ailesini toplayıp kampı aniden terk etmişti. Tabii bu son söylediğim şeyin kesinliği yok ama yüksek ihtimal bu insanları öldüren Claimers. 4. sezon bu tarz ipuçlarla dolu olduğu için böyle düşündüm ki bu zorlama bir ihtimal değil. Açıkçası Claimers'ı daha iyi anlayabilmek için önce liderleri Joe'ya bakmamız gerekir. Joe yalnız olmanın hayatta kalma şansını büyük ölçüde azalttığını düşünen biridir. Evet, bazen sert ve yalnız bir adam gibi görünmek havalı durabilir. Fakat gerçek şu ki doğada yalnız kurtlar uzun süre hayatta kalamaz. Sürüden kopmuş bir kurt neredeyse kesin olarak ölüme mahkumdur. Çünkü bir ayı ya da puma gibi daha büyük bir yırtıcı onu kolayca avlayabilir. İnsanlar da kurtlar gibi sosyal hayvanlardır. Fakat kalabalık bir topluluğun da belirli kurallarla yönetilmesi gerekir. Joe bu yüzden grubundaki adamları kontrol altında tutmak ve düzeni sağlamak için basit ama katı bir dizi kural koymuştu. Bilirsiniz, işlerin kontrolden çıkmaması için. Bu kuralları da Darwinci bir bakış açısıyla açıklardı. Kurallar basitti. Bir şeyi sahiplenmek için sadece işaret edip claim demeniz yeterliydi.
Claim.
Yani o şeye sahip olduğunuzu, size ait olduğunu belirtmeniz gerekir. Bu şekilde avınızı ya da eşyanızı işaretlediğinizde gecenin karanlığında kimse gelip onu sizden alamazdı. Ancak sahiplenilen bir şey çalınırsa da bu grubun gözünde ciddi bir suç sayılırdı. Yalan söylemek ve hırsızlık her toplumda olduğu gibi burada da en büyük ihanet olarak görülür. Diğer toplulukların aksine burada yalan söylemenin çok ciddi yaptırımları vardı. Yani cezasız kalmazdı. Suçun ağırlığına ve o gün grubun ruh haline bağlı olarak ceza değişirdi. Kimi zaman bir şaplakla kurtulmak mümkün olabilirdi. Kimi zamansa göze saplanan bir okla. Ama genellikle ceza ölümle sonuçlanırdı. Bu cezalar kulağa korkutucu gelebilir. Ama bir an için kendi ikili ilişkilerinizi düşünün. O ilişkiye bir yalanın dahil olduğunu hayal edin. Güvenin sarsıldığı bir ilişkide en ufak bir yalan bile her şeyi alt üst edebilir. İşte kıyamet sonrası hayatta kalma mücadelesiyle yoğrulmuş, kanunsuz toplumlarda da bu yüzden yalanın bedeli ağır olmak zorundadır. Çünkü yalan tıpkı hırsızlık gibi kendini tekrar eden bir davranış biçimidir. Bir kere yapan tekrar yapar. Joe, yalan ve hırsızlığın tarihin her döneminde toplumlar için en büyük tehditlerden biri olduğunu biliyordu. Bu yüzden bu iki temel etik ilkeyi grubun işleyişine dahil etmişti. Joe bu yönleriyle gerçekten enteresan bir karakter ve düşünce tarzı bana eski dönemlerdeki avcı toplayıcı insanları anımsatır. Tıpkı o topluluklar gibi Joe da hayatta kalabilmek için grupça hareket etmeyi ve avlanmayı tercih eder. Sürekli ilerlemesi ise adeta bir savunma mekanizması gibi bir şey. Özellikle Terminus gibi yerlerden uzak durması onun ne kadar temkinli ve öngörülü biri olduğunu açıkça ortaya koyar. Claimers karşılarına çıkan herkesi Acımasızca yok etse de Daryl'a aynı şekilde yaklaşmaz. Peki Daryl'ı neden öldürmediler? Daha doğrusu Joe neden Daryl'ın yaşamasını ve gruba dahil olmasını istedi? Aslında bunun temel nedeni Daryl'ın onlara benzer bir profile sahip olmasıydı. Joe, Daryl'ın bir okçu olmasından dolayı onu gruba dahil etmek istedi. Zaten bunu kendisi de söyler. Yay kullanımı tabanca gibi ateşli silahların aksine daha teknik bilgi ve beceri gerektirir. Sessizdir ve bu avcı grubu için sessizlik çok önemli bir etkendir. Ayrıca Daryl'ın yalnız olması gruba entegre olmasını kolaylaştıran bir diğer şey. Fakat Daryl, Joe'nun tüm ısrarlarına rağmen Len ile yaşadığı sorunu öne sürerek Claimers'la arasındaki mesafeyi korur. Len gerçekten de gruba sorun çıkaran biriydi. Öyle ki neredeyse bir yatak için Tony'yi öldürüyordu. Üstelik Tony, Joe'nun eski arkadaşı olmasına rağmen Len bu davranışları yüzünden bildiğimiz kadarıyla ciddi bir yaptırımla karşılaşmadı. Bunun da sebebi alternatif olmaması olabilir. Yani yerini dolduracak birinin olmaması. Ta ki Daryl gelene kadar. Len iftira suçundan hiç tereddüt edilmeden öldürülür. Yani Tony'yi bir yatak yüzünden boğarak öldürmeye çalışan ve bu yüzden de ceza almayan birinin bu şekilde gözden çıkarılması bence çok garip. Bu yüzden hep şu soru aklıma gelir. Acaba o tavşanı poşete koyan kişi gerçekten de Len mi? Çünkü böyle bir planın sonunda bir tanık yoksa kimin doğru kimin yalan söylediği ispatlanamaz. Kimse kendini böyle bir riske sokmaz. Hele ki böyle vahşi bir toplulukta. Gerçek hiçbir zaman açığa çıkmadı. Ama belki de bunu Joe yapmış olabilir. Çünkü bu şekilde hem bir baş belasından kurtulmuş olur hem de Daryl gibi birini kazanır. Yani bir taşla iki kuş. Zaten bu olaydan sonra Daryl tam anlamıyla Claimers'ın parçası haline gelir. Ancak ortada büyük bir sorun vardır. Claimers Rick'in peşindedir ve Daryl bunu acı bir şekilde öğrenecektir. Rick, Carl ve Michonne geceyi atlatmak için yol kenarında bir kamp kurar. Birkaç çıtırtı dışında her şey sakindir. Ancak gecenin ilerleyen dakikalarında Rick'in başına aniden bir tabancanın namlusu dayanır. Hesaplaşma vakti gelmiştir.
Oh, dearie me. You screwed up, asshole. You hear me? You screwed up.
Rick başlangıçta sakin kalmaya çalışır. Michonne'la göz teması kurması bir tür grup içi iletişimdir ve bir kaçış yolu arama çabasıdır. Ancak Daryl'ın ortaya çıkmasıyla işler değişir ve Rick'in gözleri anlık olarak kısılır. Bu mikro ifade Daryl'ın taraf değiştirmiş olabileceğinden korktuğunu gösterir. Şüphe yalnızca Rick'e özgü de değildir. Michonne'da da aynı endişeyi görürüz. Daryl'ın Joe'ya "Kan istiyorsun, anlıyorum, benden al. Bunlar iyi insanlar" demesi ikisinin yaşadığı korkuyu hafifletse de Joe'yu derinden sarsar ve bu konuşmasını bile etkiler.
This man killed our friend. You say he's good people.
See, now that right there is a lie.
Joe, Daryl'ın yalan söylediğini düşünür. Çünkü Rick Lou'yu öldürmüştü ve Daryl'ın hala Rick'i iyi biri olarak görmesi Joe için büyük bir hayal kırıklığıydı. Bu yüzden Daryl'a yalan söylemenin cezası hatırlatılır. Olayın kırılma noktası Carl'ın içinde bulunduğu durumdur. Rick tam olarak patlamaya hazır bir bomba gibidir. Joe, Rick'in kaçamayacağını düşünse de insanlarda da hayvanlar gibi kendisini korumak için ısırma davranışında bulunabilir. Bu durum insanın en yakın kuzenlerinden olan şempanzeler kadar çok sık gözlemlenmese de seçeneklerin tükenmesiyle kaçınılmaz hale gelir. İnsan çenesi sanıldığı kadar zayıf değildir ve doğru zamanda etkili bir silah olabilir. Yani bir parmağı havuç gibi ısırıp koparabilirsiniz. Ya da bunu sadece vali yapabilir. Her neyse, Joe insanın bu ısırma davranışını Rick'le acı bir şekilde deneyimler. Rick'in sergilediği bu ekstrem davranış büyük bir şaşkınlık yaratır. Bu şekilde birkaç saniyelik de olsa dikkat dağınıklığı oluşur ve Daryl'la Michonne'un hamle yapma şansı doğar. Dan dışında herkes ölür ve Dan tecavüz etmeye çalıştığı Carl'ı rehin alarak kaçabileceğini düşünür. Ama ağzından kan akan öfkeli bir baba ona doğru yürümektedir. Dan haliyle korkuya kapılır. Carl'ı serbest bırakır ve merhamet diler. Ama artık çok geçtir. Rick Joe'nun bıçağını alıp Dan'in karnına saplar. Ardından bıçağı göğsüne ve boynuna doğru çekerek onu defalarca yaralar. Dan bu cezayı hak etse de görüntü oldukça kan donduran cinstendir ve korku dolu gözler Rick'in üzerindedir. Sonuç olarak Claimers'ın kuralları basitti ama bu basit kurallara uymakta bile zorluk yaşadıklarını görebiliriz. Kuralların ihlal edilmesinin cezası suçun ciddiyetine ve o gün grubun ruh haline bağlı olarak değişen bir dayaktı ki bu oldukça saçma bir şey. Ayrıca bir şeyi sahiplenmek için claim demek yeterliydi. Ancak o şey bir çilek ya da bir çocuk olabilirdi. Yani bu adamların etik ahlak anlayışları fazlasıyla bozuktu. Kısacası çok kötü insanlardı. Joe'nun söylediği bir şey doğruydu. Yalnız kalmak hayatta kalma şansını büyük ölçüde azaltır. Ama yanınızda kim olduğu bence çok daha önemlidir.
You're my brother.